Değerli dostlar, bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz ve bugün de yine tansiyonla ilgili bir konu başlığı seçtim sizin için. Neden bahsedeceğiz bugün? Bugünkü konu başlığımız küçük tansiyondan. Biliyorsunuz ölçüm yaptığımızda bir büyük tansiyon var, bir de küçük tansiyon var. İkisi de bizim için önemli. Özellikle gençlerde küçük tansiyon yüksek seyredebiliyor. Özellikle genç, erken dönemdeki yüksek tansiyon hastalarında ama bugünkü benim konu başlığım daha farklı. Benim küçük tansiyonum neden sürekli düşük? Benim küçük tansiyonum neden yükselmiyor? Özellikle ileriki yaştaki insanlar bununla çok karşımıza geliyor. Diyor ki benim tansiyonumu ölçüyorum, küçük tansiyonum 3-4. Bende çok halsizlik yapıyor diyor. Korkuyor çünkü ya niye tansiyonun bu kadar düşük? Büyük tansiyonunu soruyorum 11-12 bir şey yok ama küçük tansiyonum sürekli düşük. Evet, aslında burada ölçümle alakalı bir durum var. Yani sizin küçük tansiyonunuz sürekli düşükse, altta yatan bir aort kapak hastalığı yoksa o zaman ölçümle alakalı bir durum var. Şimdi şöyle bir nokta var. Yaş aldıkça bizim damarlar elastik yapıyı biraz kaybedip sertleşiyor. Biz tansiyon ölçümünde ne yapıyoruz? Manşonu bağlıyoruz, manşonu şişiriyoruz ve öncelikle o kan akımını biz kapatıyoruz. Kan akımı başladığında manşonu indirirken ilk gelen ses bize büyük tansiyon oluyor. Ondan sonra da orada bir türbülans akım sesi oluşuyor ve türbülans akım sesinin kesildiği yerde küçük tansiyon oluyor. İşte ileri yaşlarda özellikle damar sertliği olan kişilerde bu türbülans akımın sesi kaybolmuyor. Kaybolmadığı için de küçük tansiyon sanki çok düşükmüş gibi ölçülüyor. Yani burada ölçüm şundan önemli, özellikle manuel ölçümlerde sesin azalmaya başladığı nokta. Burada tabii kulak hassasiyeti çok önemli. Küçük tansiyon olarak alıyoruz ve özellikle otomatik tansiyon ölçen cihazlarda eğer sürekli düşük çıkıyorsa mutlaka manuel bir ölçüm yapmak gerekiyor. Bu hastalıklı bir durum değil. Yani benim küçük tansiyonum niye sürekli düşük diye kesinlikle paniğe kapılmayın. Halsizliğinizi buna bağlamayın. Bu tamamıyla damar sertliği ile alakalı bir durum olabilir. Aslında sizin küçük tansiyonunuz 7-8'dir, 70-80 milimetre civadır ama burada ölçüm tekniği yanlış olduğu için sizin küçük tansiyonunuz yanlışlıkla düşük ölçülüyor ve siz onu yükseltmeye çalışıyorsunuz ama yükselmiyor. Şunu bilin ki eğer küçük tansiyonunuz çok düşükse, büyük tansiyonla arasındaki fark çok fazlaysa o zaman buna biz nabız basıncı diyoruz, fazla olacaktır ve bu özellikle nabız atımının çok sert hissedilmesine sebep olacaktır. Şöyle baktığınızda şah damarlarınız dışarıdan böyle görünecek, pat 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 diye damarlarınız belirginleşecek. Şöyle elinizi nabzınıza koyduğunuzda bileğinize daha elinizi koymadan oradaki nabız elinize vuracak. Yani bu gerçekten küçük tansiyonun miktar düşük olabileceğini gösteriyor. Ama baktığınız nabız vesaire her şey normal ama ölçüm yapıyorsunuz 3-4. O zaman diyeceğiz ki Ya muhtemelen benim damarlar elastik yapısını biraz kaybetti. Oradaki türbülans akım nedeniyle uzun süre damarlar titreşiyor. Aslında benim küçük tansiyonum kadar düşük değil. Cihaz nedeniyle düşük ölçülüyor diyeceğiz ve panik olmayacağız. Evet. Çünkü panik ne yapar? Tansiyon değerlerimize sürekli oynamalar yapar. Gerçekten panik, stres, kaygı birçok kalp hastalığının tetikleyicisi durumda. Evet, bugün de bu şekilde programımızı sonlandırıyorum. Ben sosyal medya hesaplarımızı tekrar size hatırlatmak istiyorum. Özellikle Instagram olsun, Facebook olsun, LinkedIn olsun. Profesör Ahmet, Doktor Ahmet Karabulut, Prof.dr. Ahmet Karabulut, TikTok'ta da varız. Paylaşımlarımızı lütfen takip edin ve beğendiğiniz paylaşımları lütfen siz de çevrenizde paylaşın diyoruz. Label Grup stüdyolarında hepinize hoşça kalın diyorum.